Bu videoyu izlemeye başladığına göre bugün aynanın karşısına geçtin ve uzun zamandır yapmayı planladığın diyete başlama kararı aldın. Ya da zaten diyettesin ve elindeki elmayı ısırdığında uyguladığın diyetin pek de işe yaramadığını fark ettin. Belki de ikisi de değil. Sadece bilginin peşindesin ve öğrenmeyi seviyorsun. Umuyorum ki senin için hazırladığım bu içerikte diyet, popüler diyet türleri ve ketojenik diyetle ilgili tüm merak ettiğin soruların cevaplarını bulacaksın. Bilgi, paylaştıkça çoğalan bir hazine. Diyet, ağırlıklı olarak belirli besinleri yemek veya beslenme listesinden çıkarmak olarak tanımlanabilir. Günümüzde sağlık kaygıları, hastalık, din, gelenek, ideoloji, zaruriyet, bağımlılık veya sadece güzel görünmek gibi nedenlerle insanlar tarafından birbirinden farklı diyet türleri uygulanmaktadır. Başlıca diyet türlerini şu şekilde sıralayabiliriz. İşlenmiş yiyecekleri, şekeri, süt ürünlerini ve tahılları bir kenara atarken tam anlamıyla besleyici gıdaların, yağsız proteinlerin, sebzelerin, meyvelerin, kuru yemişlerin ve tohumların tüketildiği paleo diyeti, tüm hayvansal ürünlerin ahlaki, çevresel veya sağlık nedenleriyle tüketilmediği vegan diyeti, sınırsız yüksek proteinli ve zorunlu olarak yulaf kepeği yemeye dayalı dukan diyeti, İki hafta boyunca günde yirmi gram karbonhidrat tüketilerek bir indükasyon aşamasıyla başlayan ve dört aşamaya ayrılan, diğer aşamalarda ise hedef kiloya yaklaşıldıkça sağlıklı karbonhidratların listeye eklendiği Atkins diyeti, her öğünün üçte bir oranında protein ve üçte iki oranında meyve, sebze ve zeytinyağı, avokado yağı veya badem yağı gibi tekli doymamış yağlar ile dengelendiği, ayrıca muz, pilav ve patates gibi glisemik indeksi yüksek karbonhidratları sınırlandıran zone diyeti, aralıklı oruç olarak adlandırılan ve vücudu oruç ile yeme içme dönemleri arasında bir döngüye sokan, yediğiniz yiyecekleri kısaltmak yerine onları ne zaman yiyeceğinizi kontrol eden intermittent fasting diyeti örnek olarak verilebilir. Bu saydıklarımız dışında birçok popüler diyet çeşidi daha bulunmaktadır. Bu diyet türlerinden birisi de epilepsi ve Alzheimer gibi nörolojik hastalıkların tedavisinde kullanılan ve son dönemlerde oldukça popüler olan ketojenik beslenmedir. Ketojenik diyet, bir diğer adıyla keto diyeti, makro besin öğeleri olan karbonhidrat, protein ve yağların standart tüketiminden farklı olarak düzenlenmesiyle oluşur.
Ülkemizde de yayınlanan beslenme rehberlerinde sağlıklı bireyler için makro besin öğesi dağılımının yüzde elli ila altmış karbonhidrat, yüzde on iki ila on beş protein ve yüzde otuz yağ şeklinde olması öneriliyor. Ketojenik diyette ise bu oran yüzde beş karbonhidrat, kilo başına bir gram protein ve yüzde yetmiş beş ila seksen yağ olarak planlanır. Ketojenik diyet uygulayan bireylerde karbonhidrat miktarı sınırlı olduğu için beynin ana enerji kaynağı olan glikoz vücutta yetersiz kalır ve beyne enerji sağlamak için karaciğerde keton cisimleri denilen maddeler üretilmeye başlar. Bu şekilde vücut ketojenik diyetin amacı olan ketozin evresine girmiş olur. Keton cisimleri sinir hücresindeki mitokondriyal tahribatı düzeltir. Aynı zamanda insüline duyulan ihtiyaç azalır. Yapılan bilimsel çalışmalarda ketojenik diyetin başta epilepsi olmak üzere insülin direnci, kanser ve hafif bilişsel bozukluklarda olumlu etkileri olduğu saptanmıştır. Peki ketojenik diyete başladın ve vücudunun ketozin evresine girdiğini nasıl anlayacaksın? Vücudunda artmış keton cisimleri idrar yoluyla atıldığı için idrara çıkma sıklığın artar. İdrara çıkışın arttığı için buna bağlı sıvı kaybı da artar ve ağzında kuruluk gelişir. Keton cismi olan aseton arttığı için ağzında aseton kokusu oluşur. Vücudunda hissedilir şekilde enerji artışı gelişir. Bunların dışında idrardaki keton cismi seviyesini ölçen keton şeritleri kullanarak vücudunun ketozin evresine girip girmediğini anlayabilirsin. Ketojenik diyette yağların diğer besin öğelerine oranı diyet uygulayacak kişiden kişiye göre değişkenlik gösterebilir. Diyetteki yağ oranı arttıkça uygulanabilirliği ve sürdürülebilirliği azalır. Diyetteki yağ oranı kişinin sağlık durumu, kan değerleri ve sahip olduğu hastalıklara göre diyetisyen ve doktorunun uygun gördüğü şekilde ayarlanmalıdır. Ketojenik diyetin yol açabileceği sağlık sorunları nedeniyle bu diyete başlamadan önce mutlaka profesyonel bir destek almalısın. Ketojenik diyete başlamadan önce ne gibi riskleri olduğunu öğrenmekte fayda var. Özellikle uzun süre uygulanan ketojenik diyetin sağlık üzerinde olumsuz etkileri bulunmakta ve bu etkilerin yapılan çalışmalarda kanıtlanmış olanları şu şekildedir. Ketojenik diyette tüketilen yağ oranı çok yüksek olduğu için kan lipid profili olumsuz etkilenebilir. Besinlerle alınan yağ miktarı özellikle doymuş yağ artışına bağlı olarak kandaki kolesterol, trigliserit ve apoliprotein seviyeleri artar.
Bu değerlerin artışı kalp ve damar hastalıkları için yüksek risk oluşturur. Ketojenik diyette vücudun ihtiyaç duyduğundan daha düşük seviyede enerji aldığından genel sağlık durumunun bir uzman tarafından düzenli kontrol edilmesi gerekir. Ketojenik diyet uygulayan kişilerde kaslarda kramp, çarpıntı, yorgunluk, üşüme, omuz ağrısı, kabızlık, sırt ağrısı, karın ağrısı, şişkinlik, baş ağrısı gibi semptomlar gözlemlenmiştir ve bu şikayetler sende de oluşabilir. Ketojenik beslenmenin kilo vermeye nasıl yardımcı olduğuna gelecek olursak. Kilo vermenin altın kuralı harcanan enerjinin alınan enerjiden daha düşük olması, yani enerji açığı oluşturmasıdır. Ketojenik diyetler vücudun ihtiyacı olan enerjiden daha azını içerir. Böylelikle enerji açığı oluşur. Ayrıca yağların midede kalma süresi karbonhidrat ve proteinlere göre daha uzundur. Yağların midede daha uzun kalması sindirilmesinin de daha uzun sürmesi anlamına gelir. Sindirilme süresi uzun olduğu için kan şekerini karbonhidratlara göre daha yavaş yükseltir ve tokluk süresini artırır. Bunun neticesinde ketojenik diyet uygulayanlarda kilo kaybı görülür. Ketojenik diyetin sağlık açısından tespit edilen faydalarını sıralayacak olursak, ketojenik diyetin epilepsi hastalığında faydası kesinleşmiştir. Semptomları ilaçla kontrol altına alınamayan epilepsi hastalarında doktor ve diyetisyen kontrolünde ketojenik diyet uygulamasının hastalığın seyrini iyileştirdiği görülmüştür. Otizm, Alzheimer gibi hastalıkların üzerindeki etkisi uzun zamandır araştırılmaktadır ve olumlu sonuçları gözlemlenmiştir. Son yıllarda yapılan çalışmalara göre kan şekerinin daha yavaş artmasını sağladığı için diyabet komplikasyonlarını azalttığı, kilo kaybına olan etkisiyle de obezite tedavisinde kullanılabileceği söylenmektedir. Kan kolesterol düzeylerinde artışa sebep olsa dahi kalp damar hastalıklarına sebep olmayacağı ve hatta kalp damar hastalıklarına karşı koruyucu olduğu gösterilen çalışmalar da vardır. Tüm bu çalışmalara rağmen epilepsi hastalığına olan olumlu etkisi dışında diğer hastalıklara olan etkisi kesin olarak kanıtlanamamıştır ve daha ileri çalışmalara ihtiyaç vardır. Ketojenik diyette serbest olan besinleri örneklendirecek olursak, Et ürünlerine dana, koyun, kuzu, tavuk, hindi ve balık ürünlerinin tamamı, yağ oranı yüksek olan süt ürünlerine krema, kaymak, kaşar peyniri, tam yağlı peynirler ve tereyağı, yeşil yapraklı sebzelere pazı, ıspanak, roka, lahana, tere, çerezlere badem, kaju, ceviz, fındık, ay çekirdeği, yağlara zeytinyağı, susam yağı, çörek otu yağı, Hindistan cevizi yağı, tatlandırıcılara stevia gibi karbonhidrat oranı düşük tatlandırıcılar örnek verilebilir. Ketojenik diyette yasak olan besinleri örneklendirecek olursak, tahıl ürünlerine buğday, arpa, çavdar, yulaf, mısır, pirinç, basit şeker ürünlerine bal, pekmez, basit şeker içeren paketli ürünler, baklagillere nohut, kuru fasulye, mercimek örnek verilebilir. Hazırlamış olduğum bu içeriğin senin için faydalı olduğunu umuyorum. Eğer merak ettiğin başka konular varsa yorum kısmına yazarak birlikte öğrenmemize katkıda bulunabilirsin. Tekrar görüşmek üzere.